Evet, şu an Bolu Gölköy yarışmasına katılan Mafia Carp Team takımı ile birlikteyiz. Tabii onlar da üzgün, diğer yarışmacılar gibi. Görüşlerini alacağım. Evet, geçmiş olsun arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Düşüncelerinizi alalım.
Öncelikle teşekkür ederiz. ASOF Federasyonumuzun bu şekilde bir organizasyon yaptığından dolayı mutluyuz. Arkadaşım Pablo, ben Gilberto, Theodor, Bernardo. Buyurun.
Ne düşünüyorsunuz yarışma hakkında? İptal oldu.
Ya bir yıldan beri iple çektiğimiz bir yarışmaydı. Ama maalesef iptal oldu. Bundan dolayı da doğal yaşam adına çok üzgünüz. Ayrıca işte yani buraya geldik. Yarışma başlamadan 3-4 gün önceden balık ölümleri haberini aldık. Ama bu bir yıllık bir organizasyon olduğu için, önceden tasarlanmış bir olay olduğu için kendimiz de gelip görelim. Belki yapabileceğimiz tespitler olur, yardımcı olabileceğimiz veya burada en azından insanların, dışarıdan gelen insanların bu yarı baygın balıkları harap etmemeleri adına en azından onlara bekçilik edelim. Yarışmamızı da devam edelim. O niyetlerle geldik ama baktık olay daha da bir vahim hal alıyor her geçen gün. Bu üzüntüden dolayı da sonuçta biz bu canlıların yaşamasından tarafayız. Yakala bırak avcılığı yaptığımızdan dolayı hayvan o şekilde matem içinde olduğu için biz bu avı sonlandırmak istedik.
Peki, Salı günü bir kaptanlar toplantısı yapıldı.
Evet.
İptal edilmeyi planlanıyordu. Siz gitmek istemediniz, balıkları korumak adına bir 24 saat daha burada beklemek istediniz.
Aynen.
Bu kararı nasıl aldınız?
Yani bu kararı sonuçta biz burada hayvanlar, canlı olan hayvanları korumadığını biraz daha kalalım dedik. Ama sonuçta bu görevin de bizim olmadığına kanaat getirerekten kolluk kuvveti var devletimizin. Yani onları da bilinçlendirekten, uyararaktan, tarım sağ olsun devamlı yanımızdaydı. Yani bu görevi onlara teslim ederekten buradan üzüntülü bir şekilde ayrılıyoruz.
Peki, başka söylemek isteyen, konuşmak isteyen?
Sizin var mı? Biz kamerayı alabiliriz. <laughs> Teşekkür ederiz.
Ben Balık TV adına sportif balıkçı olduğunuz için, balıkları ve gölü koruduğunuz için, bu yüzden bir gün daha 24 saat daha burayı beklemek istediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Bundan sonraki <laughs> sağ olun.
Sizlerin de burada çok emekleri var. Medya aracılığıyla.
Bundan sonraki yarışmalarınızda sizlere başarılar diliyoruz. Sonuçta seneye aynı takım hak kazandınız sanırım. Aynı ekip olarak katılacaksınız tekrar. Şimdiden başarılar diliyoruz Balık TV adına. Rast gelsin diyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.